Gelelim bomba olaya.
Evet.
Artık beni göreceksiniz. Herkese merhabalar. Benim güzel ailem. Nasılsınız? İyi misiniz? Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz canlarım benim? Bizler de şükür iyiyiz. Kadirciğimiz de iyi. Kadir'i merak edenler için söylüyorum. Kadir'imiz de iyi. Kadir'imizin annesi Mine'miz de iyi. O bensiz duramaz biliyorsunuz. Değil mi anneciğim? Benim güzel kızım, tatlı kızım, bal kızım. Annesinin lokumu bu. Annesinin tatlışları bu. Güzellikleri benim. Annesinin hamuru. Güzel kızım, tatlı kızım. Tamam annem, gel. Benim güzel kızım, tatlı kızım. Sizlerde ne var ne yok canlarım, iyi misiniz, hoş musunuz? Allah hepinize sağlık, sıhhat versin inşallah. Sağlık olduktan sonra inanın her şey olup olup gidiyor. Hey, bu hayatta hiçbir şey canınızı sıkmaya değmiyor. O yüzden her şeyi arkanıza atın gitsin. Ayşe ablanızdan tavsiye. Çok yakında beni göreceksiniz artık. Ona karar verdim. Merak edenler çok olmuş. Çok yakında. Biraz daha bekleyin. Çok uzun değil ama. Değil mi annem?
Evet.
Artık görünelim.
Artık Ayşe Hanım'la yüz yüze sohbetler başlayacak.
Evet, ben sizi göremeyeceğim ama siz beni göreceksiniz. Değil mi kızım? Ama ona haber vereyim dedim.
Günlük vloglar, yemekler yine aynı şekilde.
Aynen, aynen.
Konseptimiz yine aynı şekilde devam edecek. Biraz yenilikler de ekleyebiliriz.
Evet. Tarık. Tarık. Anneciğim, teyzeler beni merak ediyormuş. Artık beni görsünler değil mi? Ha Mine, ne dersin annem?
Tarık'ın da çok umurunda sanki.
Mine olmaz dedi.
Mine izin vermedi mi?
İzin vermedi.
Neyse bir şekilde.
Mine. Tombul kızım Mine. Mine hep annesini beni sevsin istiyor. Başka kimseyi sevmesin istiyor.
Mine.
Başka birine seslendiğim zaman hemen benim kızım geliveriyor kucağıma. Değil mi anneciğim? Benim güzel kızım, hanım kızım.
Evet, Kadir de kırmızı odada dinleniyor, istirahattalar. Kadir. Kadir.
Evet. Kadir yatsın kırmızı odada. Bir diğer kırmızı odada da Asiye varmış. Burada da Beyza varmış. Nasılsınız çocuklar? Evet, tam şu an öğle saati, bunların uyku saatleri.
Annem öyle market önünde bekliyor kuzucuklarım. Gelen geçen hiçbir şey vermemiş. İnanın hiçbir şey almadan önce bunların karnını doyurduk.
Hadi yiyin bakalım.
Afiyet olsun kuzucuklarım benim.
Evet, Ayşe Hanım yine meşgul gördüğüm gibi.
Evet, merhaba canlarım tekrar. Bugün balık günümüz. Balıklar tazeydi, gene dayanamadım. Haftada en az 2 kere yenmesi gerekiyormuş.
Biz de öyle yapıyoruz zaten.
Evet, biz de öyle yapıyoruz. Geçen hafta büyük balığımız çok tazeymiş, çok güzelmiş ama bu da sardalya, bu da çok güzel, çok tazeydi. Biliyorsunuz bunda vitamin daha çok. Sardalya seveniniz var mı bilmiyorum ama. Gelelim bomba olaya.
Evet.
Artık beni göreceksiniz. Sabırsızlıkla bekleyin beni. Tatlışlarım benim, canlarım, ciğerlerim.
Ama sabırsızlıkla bekleyin. Sabırsızlıkla beklemezseniz olmaz.
Evet, olmaz. Yorumlarda buluşalım. Beni bekleyenler, görmek isteyenler yorumlara yazsın. Abone olsunlar, beğeninizi bırakın.
Evet, buradan da Fenerbahçe'yi gösteriyor gibi olduk.
Öyle olduk ama alakası yok.
Bu arada hangi takımlısınız? Yorumlarda buluşalım.
Canlarım benim, kuzularım benim.
Evet, daha 10 dakika olmadı. Hepsine yaş mama verdim. Küçük kıza da yumurta verdim bir tane. Yumurta sarısı. Asiye.
Bizim köfte bekliyor tezgahta. Görebilirsiniz.
Evet, Mine bekliyor ama çok da sevmez balığı yani.
Ya içgüdüsel olarak işte hani bunlar.
Şov olsun diye bekliyor.
Evet. Normalde böyle bu tatlı delisi, bu tatlıyı çok seviyor.
Bunlar kılçıklı mı?
Annem sadece ortasındadır. Bu kıpkırmızı kızardığında yani kılçığıyla bile yiyenler var da <laughs> o kadar değil yani.
Hayır, Asiye ile küçük kız bekliyor. Bir tadım yaptırayım onlara ben.
Tamam, altında kılçığı alınmış var.
Evet, en altında mı?
Ben aldım, yaptım.
Heh. Hiç kılçık yok değil mi?
Yok. Kılçıklı verir miymiş ben minnoşlarıma?
Ya, yiyeceklerinden değil de verelim bakalım.
İşte merak ettiler.
Hadi gelin. Gel Asiye. Gel. Yemezsiniz ki. Aa, Mine yiyor. Asiye. Gel. Asiye gel. Balığı da dokunamam ki. Şöyle alayım bari. Asiye. Bak bakalım. Yer misin? İşte yemeyeceğini biliyorum. Küçük kız. Bu da istemedi. Ah. Ama yumurta verdik. Arkasından balık zehirlemesin.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Çocuklar. Al bakalım. Al Asiye. Çünkü karnı tok. Beyza. Bunlar yemiyor ki böyle şeyleri. Oscar.
Canlarım benim. Sizlerin de mutfakları bereketli olsun.
Hadi al yere koyuvereyim şöyle.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Bunları normal yağda mı kızartacağız?
Tabii. Unlayıp kıpkırmızı olana kadar.
Peki bu kafaları, bunlar çöp mü?
Yani çöp değil.
Tamam, bunları
Sabah ben dolaba koyarım. Şimdi besledik ya. Sabah kalkınca namazdan sonra gider minnoşlarımı, tabii gitmeden biraz ılıtırım bunları da.
Çocuklar yesin çünkü taze, kılçıkları falan yok. Bazen çiğ de yemeleri gerekiyor.
Evet. Buradan da uyarımızı yapalım lütfen. Kedi ve köpeklere pişmiş balık ve tavuk vermeyelim.
Evet. Böyle çiğ yumuşak oluyor çünkü kılçıkları takılmıyor.
Yani pişmiş vermeyelim kısacası.
Evet, pişmiş kılçık hani. Çoğu insan ne yapıyor ben görüyorum çöpün kenarında. Büyük balık yemiş, koskocaman kılçığını koymuş. Bir tane bile et yok içinde. Ya kedi onu nasıl yesin Allah aşkına? Köpek bile yemez yani. Bu kadar vicdansız olmayın ya. Sen kılçığını yemiyorsan o çocuklar da yemez. Değil mi annem?
Bence de. O zaman ben salata malzemelerini çıkarayım.
Evet.
Nasıl bir salata yapalım?
Tabii ki roka. Roka gider.
Asiye'nin sokak kedisi olası geldi.
Annem ben sana et koydum ya kızım.
O buradan yiyecek çöpleri.
Kafasını mı yiyeceksin? Aa.
Onun kendi kuralları var. Evet.
Oscar.
Balıkları yıkayacak mıyız?
Tabii ki. Ben yıkamaya başlayayım.
Pekala. Oscar da burada balık yiyor. Asiye umarım kılçık yemiyorsundur. Ay kılçık o, bırak. Al bunu ye.
İşte tırnaksızlık böyle oluyor. Tırnak çok önemli yani.
Evet.
Tırnağım olsaydı şimdi tırnağıma gelirdi bıçak. Evet, salatamız hazır. Daha soslamadım. İçinde roka, marul, domates ve soğan bulunuyor. Ayşe Hanım.
Biraz yemeğe geç kaldık ama tam <laughs> tesadüf oldu. Eşim de geç gelecekmiş.
Evet, tam babam geldiğinde yemek hazır olmuş olacak.
Evet. Görsellik için hakkınızı helal edin ne olur. Göz hakkı olsun istemiyorum. Allah herkesin sofrasına bereket versin. Herkes yesin içsin. Keşke yakın olsanız da hep birlikte yesek. Ayşe teyzeniz her şeyi yedirir içirir size. Canlarım ciğerlerim benim. Sizleri çok seviyorum. Kocaman bir aile olduk. Olmaya da devam ediyoruz.
O zaman ben salatalarımı servis edeyim. Salatalar hazır, balıklar hazır. Bugün de böyle geçti.
Evet, herkese afiyet olsun. Sofranız bereketli olsun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bye.